Vegan Anne programına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Ses denemesi yapıyoruz. 1, 2, 3. Böyle sallarsam ses çıkar mı? 1, 2, 3.
Nasıl? Ses güzel geliyor mu?
Hadi şimdi bir deneyelim. Kapat şimdi onu.
Şimdi küçük bir mikrofon denemesi yapacağız. Yakamıza takmamıza gerek var mı bilmiyorum. Buradan güzel ses geliyor mu? Peki ya buradan? Peki ya böyle konuştuğumda güzel ses geliyor mu? Mikrofonu bağladık mı yoksa bağlamadık mı? Yoksa bu mikrofon çok mu güzel çalışıyor? İşte bunun cevabını şimdi hep birlikte öğreneceğiz. Az sonra.
Patiklerim ve ben yemek yapmaya hazırım. Arkadaşlar fark ettiyseniz bir kademe yükseldim ve artık mikrofonum var. Bu mikrofon 2 haftadır duruyordu. Bunun üzerine 2-3 video yükledim. Hiçbirinde mikrofon yoktu çünkü ben bir teknoloji üşengeçiyim.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Sen biraz...
Su içeceğiz.
Arkadaşlar bugün buğday gluteni kullanacağım. Yaklaşık 2019'dan beri vegan bu şekilde bitkisel besleniyorum ve asla şu elim yedeceğim bu patlamış.
Dökülüyor, patlak o.
Karlar yağdı. Şimdi bu buğday gluteni gördüğünüz gibi un gibi bir şey. Aynı zamanda un değil.
Bence ben mikrofonu hak etmiyorum. Biraz öyle.
Sen hak ediyorsun. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Unutma bunu.
Yalan söyleme.
Yalan söylerim, istediğimi söylerim. Kanal benim. Fırını açalım. <laughs> Fırında yapacağız çünkü.
Kaç dereceye getiriyoruz fırınımızı?
Seyredeceğim, canınızın istediği dereceye getirin. Ben 180 falan pişman yaptım. Ki ben yazan, yöneten olacağım dedin. Yazan olamayacaksın biliyorsun ki. Çünkü bu hikayenin yazanı ben olacağım.
Bu olmayacak ya, bu olmayacak.
Niye olmayacak?
Ha istiyorsan olsun. Bu girişin olur, bundan sonrasına bakacağız.
Sen zaten daha bir şey yapmadım ki.
Tamam, o zaman bekleyeceksin. Şimdi kapatacağız.
Ya sen neden böyle yaptın?
Bak şimdi kapatacağız şimdi.
Neyi kapatacağız?
Ya, şu an kestik.
Başta ana malzememiz, yani bunu denemek istiyorum. Patlak ve inşallah bu buğday glutenidir. İnşallah bu yani seitandır. Neden? Çünkü dolapta kenarda köşede bayağıdır bekliyor. Her an nohutun da çıkabilir. Ne diyeceksin öyle arkana kemküm kemküm?
Kestik.
Demek bu videoyu yarın beraber edeceğiz. <gasps> Ya böyle bir şey görmedim arkadaşlar.
Oyun.
Neler neler yapıyor kameraman arkada. Ben siz yokken ne yaptım?
Hayır bir dakika. Malzemelerimizi şey yapıyoruz.
Söyleyeceğim ya. Çek. Domates rendeledim.
Şimdi bekle.
Şimdi bunu yavaş mı çek?
Şimdi kestik.
Tamam. Ding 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 yok, ding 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 yok. Ben bunları böyle koy. Ya kendine gel, gel yanıma. Bölüyorsun. Bölük pörçük oluyor.
Çok güzel şeyler yapacaktım. Sen izin vermiyorsun hiçbir şey.
Sesimi bağırttırma benim.
Hiçbir yeniliğe yok.
Arkadaşlar mantarları çok bölük pörçük yapıyorsun. Benim dikkatimi dağıtıyorsun.
Tam yapmayacağım bir daha.
Sen yapma ya, dın tıkın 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 lunch maç. Ya bu kanal bunu hak etmiyor. Bende de o sabır yok. Ben yaparım tık tık tık. Kanal yeriz, bölüm biter. Bunları tuzlu suda yıkadım ve şimdi hepsini çekeceğim. Bu yapacağımız şey o kadar uğraşsız olacak ki hemen olacak bitecek, tamam mı gençler? Öncelikle seitan aldık ama sadece ondan yaparsak küçük ekmekçiklerimiz olur. Biz biraz köftevari olsun istediğimiz için içine sulandırıcı olarak mantar koyacağım. Biliyorsunuz geçen bölümde nohuttan yapmıştık. Bu bölümün mantara üşenmedim, mantar da kullandım. Aynı zamanda biraz da bakliyat koyacağım. Buyurun burada bakliyatımız. Bakliyatımızı da onu kullanacağız. İsterseniz onun yerine tofu da koyabilirsiniz, nohut da koyabilirsiniz, mercimek de koyabilirsiniz, başka bir şey de koyabilirsiniz. Ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben elimde olanı kullandım.
Koyduğunun detayını
Tabii yaptıklarımızı bir yerde birleştirmemiz lazım en nihayetinde. Yoksa bunlar bir yerden sonra püre olacak. Zaten biraz da olmuşlar. Seyircim biz seninle Edi ile Büdü gibiyiz. Hacivat'la Karagöz gibiyiz. Ama bir Leyla ile Mecnun olamadık. Çünkü senin istediğinle benim istediğim asla uyuşmuyor tatlım.
Çünkü sen güzel şeylere hiçbir zaman yoksun.
Ne?
Güzel şeylere hiçbir zaman okey değilsin.
Bu terbiyesizliğini unutma. Sen bana ne dedin? Neden ben güzel şeyler yokum? Yalnız o kadar çok köftemiz olacak ki bakliyata bile gerek yok aslında. Üşendiğimiz için değil. İnanın bizi yanlış anlamayın ama üşendiğimiz için. Şunları falan hep ona atacağım. Hey gidi dostlar hey. Hey gidi dostlar hey. Seyircim şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
İzle ve gör. Ya o kadar çok kuru fasulye yedim ki bugün. Acaba bakliyat koymasam mı?
Koyma.
Bakliyat koymayacağım arkadaşlar. Haşladım da onu yeriz biz sonra. Ocağım pis. Bir bakalım ne oldu.
Şekil yapmayacağım. Şekil yapacağımız bir durum yok şu an.
Bir bakalım ne oldu.
Sen köfte yap.
Bir bakalım ne oldu. Oha çok ağır.
Çok güzel ama
Ne?
onları karıştırmayacağım mı?
Şimdi içinde kendisi karışacak bunlar. Seyircim biliyorsun ki ben biraz bu işlerden anlıyorum. Ama böyle sessiz olmaz, bir şeyler söyle.
Ama ne söyleyeyim sevgicim? Ne söylesem üste çıkıyorsun, başka bir şey söylüyorsun.
Tamam, devamlı konuşmamıza gerek yok anladığım kadarıyla. <laughs> Bu esnada ben baharatlarımı koymak istiyorum.
Tamam.
Hep harmanlansın. Tuz koymayacağım çünkü soya sosu koyacağım. Geçen de soya sosu koymuştum. Bunu da soya sosu koyacağım. Çünkü istediğim her şeyi istediğim zaman istediğim kadar koyabilirim. Şimdi ne durumdasın diyor. Arkadaşımı çağırdım. Hemen cevap veriyorum. Tatlım video çekiyorum. Kapat. Video çekiyorum. Gel. 19.30 gibi sizde olsam ne dersin? Ol.
Hadi devam edelim.
Ama bunu da atayım ki sinirliyim sanmasın. Çünkü ben böyle konuşmam. Bu arada ben bu tarifi asla ne yaptığımı bilmeyerek yapıyorum. Umarım güzel olur. Şu anda hoş bir koku gelmeye başladı. Tatlı kapya biber. Şöyle çekim yok mu? Alta koyacağım kamerayı. Ben kamerayı üzerine dökeceğim.
Yok, yapamıyoruz sana.
Kimyon.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Kimyon.
Detay çekimi aldık ya.
Evet.
O detay çekimlerini aldım. Benim istediğim gibi başlayacaksın. Ondan sonra bir anda müzik böyle bzzz olacak. Sen diyeceksin ki ben öyle yapamam.
Misafirimiz var. Kendi kendine zorla davet ettirdi. Hiçbir zaman çağırmıyordum. Diyor ki bana bugün ne yapalım? Bıktım senden. Sen kim olduğunu çok iyi biliyorsun Zeynep'ciğim.
Çok ayıp.
<laughs> Ya şaka yapayım, o asla alınmaz. Zaten benim arkadaşlar benim söylediklerim alınırsa yandık. Güzel bir hoş bir koku oldu yani.
Evet, bana da geliyor. Çok güzel bir koku var.
Biraz soya koyalım. Lütfen soya sosunuz tuzluysa şey yapmayın.
İnşallah çok sulu olmaz değil mi?
Seyircim gluten çekecek onu, hiç merak etme.
Aa, doğru.
Evet. Bakın köfte rengini aldı biraz. Acı sos koymak isterim.
Ben de çok isterim.
Arada beni de çek.
Ama arada seni de çekiyorum.
Bak şimdi ne yapacağım. Bu senin için.
Sevdiceği.
Buradan bakınca papaya benziyor.
Şimdi o kalbi de işte böyle kırdın. Hadi kırdığın kalbi tekrar onarmaya çalış. Bakalım nasıl onaracaksın.
Onaramam.
Ya işte.
Şimdi biz bu harcımızı yaptık ya, bunu acaba birazcık dinlenmesi gerekiyor mu hamurla buluşmadan önce?
Evet, 3 dakika soğuması gerekiyor.
3 dakika mı?
Hayır. Tencere soğuyana kadar beklemesi gerekiyor.
Ben geldim. Azıcık salça koyacağım çünkü neden olmasın?
Sen benim bütün Nuri Bilge Ceylanlığımı mahvediyorsun.
Tatlı biber. Seyircim senden olmaz.
Sen bıraksan neler neler olacak ama.
Sen sıkılıyorsun değil mi seyircim?
Ben sıkılmıyorum. Ben çok güzel şeyler yapabilirim aslında.
Eğer istersen. Çünkü senin sevgin de var.
Sevgin de var.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Yaptığım videoları yapıyor musunuz? Yoksa şu an buna bakıp Allah seni bildiği gibi yapsın, Nafia mantarı ne hale getirdi mi dediniz? Çünkü şu an ben içimden öyle diyorum. Midem nasıl yanıyor? Nasıl? Nasıl uyuyorsun geceleri? Nasıl?
Oğlum ne oldu sana?
Güzelce rengini aldı, farkında mıydın?
Farkındayım, gerçek bir köfte gibi oldu.
Evet. Düşünsene bunu önüne koyuyorum, yesene falan, tabaklıyorum sana. Hayatta yemezsin değil mi? Aslında birazcık kekik koymanın tam zamanı. Ama bak çok az.
Bakayım.
Çok fazla pişirmedim, zaten fırınlayacağım. Çok geç yaptık yemeği. Tadına bakmak ister misin?
Hayır.
Gluteni koyunca elimizle yoğurmamız gerektiği için soğuması gerekiyor.
Biraz soğuması gerekmesi.
Neyse, o zaman birazcık kapatalım da bu soğusun.
Bir de o kadar gluten bize yetecek mi?
Arkadaşlar, kocam televizyon izlediği için birçok şeyi çekmedi.
Bak ya, bak ya, ben böyle bir şey görmedim ya. Çekeyim mi dedim. Gerek yok dedim. Gerek yok.
Artık domateslerin tadı yok ama ne yazık ki kullanıyorum.
Söyle.
Hazır böyle püreler de satılıyor. Şeyde, işte A101'de, M101'de. M101, A101 ya da BİM. Ya da Migros ya da diğerleri. Reklam yaptım ben.
Hepsini.
Bunu hazırladım çünkü bunu salçalı bir yerden kavurup bir yandan da bunları böyle <laughs> bunu çıkarmamız lazım seyircim. Sen hiçbir şeyimize yardım etmediğin gibi pislenmiş, bunu da bilmiyorsun.
Video çekiyorum. Video.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Buranın hepsini kim temizledi?
Sabah kim temizledi oranın hepsini? Sabah kim temizledi? Söyle bakayım bana.
Arkadaşlar kocam çok konuştuğu için biz bunu ikiye böldük. Buna gluten ekliyorum. Ben ekliyorum, sonrasında sen devralırsın. Ölçümüz aldığı kadar. Bunu nasıl anlayacağız?
Bence önce bir tanesini yapalım.
Hiçbir fikrim yok. Yapıyoruz zaten bak. Bir tanesini yapıyoruz. Şimdi bu bunu alacak içine, şişecek bu. Ve bunu 12 dakika 15 dakika yoğuracağız. Ay seyirciyim, ellerimi kullanmam gerekiyor.
Kullan.
Oha, çok alacak bu. Merak etme neydi?
İşte o yüzden diğerine büyük ihtimal yapamayacağız o işi biz. Diğerini de böyle güzelce baharatlayıp kıyma gibi makarnaya şey yaparız.
Mikrofonu ağzımı soktum. Hiç söylemiyorsun.
Ben alışkın değilim.
Ama Sevgicim bu işte ben yeniyim.
Bakın mikrofonum. Mikrofon değil ki bu. Bakın buna. Ama hiçbir şey yardım etmiyorsun. Elim böyle.
Ama ne yapayım? Videoya çekiyorum. Ne yapayım sana?
Bağırma.
<laughs> Sinirlendirip sinirlendirip sonra bağırma bana.
Şimdi Zeynep gelir. Ben bütün hıncımı ondan çıkarım. Biraz yakından çek. Bir de yönetmenlik yapmak istiyorsun seyirci. Yalnız kıvama baksana. Gluten açığa çıkmaya başladı. Ya gluten baby gluten. Bunun iyice karışması lazım seyirciciğim. 12 dakika 20 dakika yapıyorlar. Milletin makinesi var tabii. Benim yok. Kesin çok güzel oldu değil mi? Bu biraz daha gluten istiyor. Ama ne glutenciymiş bu da. Gel yanıma bunu yoğur.
Böyle bana fırça kayarsan bu hiç hiç olmaz.
Baksanıza. Sen bunu yoğur. Ben bunu da deneyeceğim. Bunun hepsinin gerekli olduğunu artık az çok fark etmişimdir. Her şeyi tek başıma yapmak zorundayım. Bu hayatta yapayalnızım. İyice 10, 12, 13, 15 dakika yoğuracağım. Şimdi saat 7.30, sen onu yarım saat yoğur. Bak bu az glutenli, o çok glutenli olsun.
Ama o hiçbir işe yaramayacak.
Seyircim yarar. Bu sadece biraz daha yumuşak olur.
Peki bunlara şey koymadım, maydanoz.
Şimdi koyalım, tam zamanı.
Ben olmasam sen neler yapacaksın? Bir de bana fırça kayıyorsun her seferinde.
Şşş. Nasıl girecek şimdi bu ona? Ben buna koyabileceğim mesela bak. Bunu güzelce yoğur, 15 dakika daha yoğuracağım. Bunu maalesef gluteni yetersiz olduğu için bunu da yine böyle köfte gibi aslında formu güzel. Kızartırız tavada dedik ya tutarsa. Şimdi gençler bakın elimizde bir gerçekten köfte gibi bir kıvam var. Bir biraz daha elastik şöyle bir kıvam var. Bakın bu daha çok gluten içeriyor. Bu böyle tiftik tiftik olabiliyor bak. Bundan çok güzel tavuk döner olur.
Bu daha köfte gibi.
<laughs> Sarıl bana.
Önce mühürleyecek misin?
Önce mühürleyeceğim ama en önce şunu bir hazırlamam lazım. Domatesle pişireceğim sosu hazırlayayım. Bu bize yetmeyeceği için sulandıracağım. Ve biraz da salça koyacağım tat versin diye. Buna bir baharat koymayayım. Bunu da aynı zamanda makarna sosu olarak kullanacağız.
Makarna sosu.
Tabii çok çekilmezse, çünkü bir kısmı çekilebilir. Bunu yaparken biz de köftelerimizi dediğini yapacağız. Mühürleyeceğiz. Bu burada.
Ya biberimiz falan var mı acaba? İçine böyle biber de mi tam atsak böyle fırına bu şeyle birlikte?
Atalım. Sen aslında işi biliyorsun. Köfte hor.
Hayret.
Köfte hor.
Hayret, hayret. İlk defa güzel bir şey söyledi.
Sen bir köftesin. Biliyorsun bana fark etmez. Zeynep sevmeyebilir ama o bizi ne kadar ilgilendirir. Şimdi Zeynep gelince biraz Zeynep'in yüzüne de söyleyeyim bunları.
Biraz Zeynep'in yüzüne öv onu.
<laughs> Arkasından konuşayım.
Arkasından konuş.
Zeynep benim en yakın arkadaşlarımdan biri. O yüzden böyle rahat konuşabilirim. İkinci işinizi açıyorum. Birazdan Zeynep gelir. Zeynep gelip benim canımı sıkmadan önce. Ben top gibi yaptıklarımı bir yandan koyuyorum. Hızlı hızlı yapmaya çalışacağım. Tek başıma yaparsam zaman kaybederim. Oo bunlar var ya baksana nasıl çekiyorum. Aynı boyda olması lazım.
Nasıl aynı boyda olması lazım?
Aynı boyda yap. Zeynep geldi, kapıyı aç.
Ama sevdiğim her şeyi ben yapamam.
Her şeyi sen yapmak zorundasın.
Daha biz hazır değiliz. Daha şu an çekimdeyiz.
Şu an çekimdeyiz hala.
Şu an mikrofonlarımız bile var açık.
Şu an yavaş yavaş. Aslında aynı boyda olmasını istiyoruz ama evet, o çok büyük oldu.
Bu çok büyük oldu bu.
Bunu insan yiyecek ama Zeynep de yiyecek. O yüzden istediğin gibi arada büyük yapabilirsin. Ah Zeynep'ciğim, bu videoyu izlediğine seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaksın.
Ama bunlar mühürlendi.
Döndür.
Ne yaptın?
Öyle elleme, çekil. Bak Zeynep'ciğim, bunları sağlı sollu renk değiştirene kadar sus artık, sus.
Ama onları daha yeni koyduk.
Bunu tekrar eski haline getiriyoruz. Bu da bir yere. Eşit bir şekilde pişsin. Birazdan fırınlayacağız bunu. Sana suikast düzenledik.
Bunu ya... Biber.
Dom dom. Bak şimdi Zeynep'ciğim, bunları mühürledikten sonra ne yapacağız biliyor musun? Domates sosunla beraber fırınlayacağız. Onlar öyle pişecek. Sonra fırından çıktığında makarna yapacağız.
Hem de onun sosuyla.
Hem de onun sosuyla, bu sosla.
Yani biraz buradasın Zeynep.
Yani bir saat kadar burası çünkü bir saat.
Gördüğün gibi maç var, maçı seyredeceksin artık. Yapacak bir şey yok.
Bunlar böyle gördüğün gibi arkalı ön yapacağım. O sırada sevdiceğim. Bu ikisinin farkını söyleyelim.
Şimdi sevdiceğim olduk. Ha.
Evet, bir saat önce kavga ediyorduk. Ya sevdiceğim, ben şakacıktan yapıyorum.
Bugün benimle kavga etti. İkinci katı tırmanmaya çalıştım.
İkinci kata tırmandı.
Odaya kapattı kendini.
Bir baktım odadan camdan böyle yapıyor bana. Ne? Dedim. Barışmak zorunda kaldık. Çok komikti çünkü. Değil mi? Bunda çok fazla buğday gluteni kullandık. Buna yetmediği için bu daha cıvık oldu. Ne çekiyor? Şu an beni koyarken çekiyor musun?
Çekiyorum.
Ya bu çok çirkin olacak Zeynep. Ya çok güzel olacak. Hiçbir fikrimiz yok. Bunun sadece tek sıkıntısı biraz uzun sürecek pişmesi.
Fırında pişiremiyorsun.
Evet, fırındaki süresi uzun. Şunları arasına koyacağım.
Vay vay vay.
Bu fikir benden çıktı. Yiyeceğiz biz bugün.
Ya biberimiz falan var mı acaba? İçine böyle biber de mi tam atsak böyle fırına bu şeyle birlikte?
Atalım. Yaktı değil mi genzini?
Çok iyi duruyor şu an.
Senin için yaptım. Biliyorsun ki seni özel olarak çağırdım. En sevdiğim arkadaşım. Videoda çok bahsettim.
Arkamdan neler neler söyledi, neler.
Belki izlersin, diğer videolarımı izlemiyorsun diye ben böyle rahatça konuştum.
Ah dedi Zeynep dedi, az dedi yere bakan yürek yakan değildir dedi. O dedi.
Şerefsiz dedim.
Ha.
Ben onu beklemeyeceğim. Bence onları böyle buzluğa koyalım seyircim. Onu yapmayalım. Çok mantıklı değil mi?
Ya buzluğa koyamayız. Nasıl koyalım buzluğa ya? Aralarına kağıt mı koyacağız böyle?
Tepsiyle koyacağım, donduracağım. Evet. Aynen, çok mantıklı bir şey bulduk ya. Teyzem tut ucundan.
Çağlar bunu beğendi. Bu fikri beğendi diyemiyorum daha şu an.
Diyeme çünkü nefret ediyor şu an. Ay ya düşseydi seyirciyim.
Senin yüzünden olmuş olurdu.
Biraz seni çekmek isterdim ama çekemem, yasak. Corporate life.
Niye yasak ki?
Business insanı olduğu için.
Ay yok ya, önemli değil.
O kadar da süslendim falan.
O kadar da kuaföre gitmiş.
<laughs> Altı üstü müdür.
Altı üstü yüzüme pudra atıp geldim.
<laughs> Arkadaşlar biz bunu yapmamaya karar verdik. Çünkü bunu buzluğa atacağız. Çünkü bu hazır olsun. Az glutenli.
Aa, çok mantıklı aynen. Bu yemeğimiz yokken çok güzel yeriz.
Bu cızbız olacak, cızbız.
Cızbız köfte. Aa, ızgaramız var ya elektrikli.
Evet.
Onda bir gün mangal partisi yaparız. Zeynep'i çağırmayız ona. Değil mi? Normalde üzerine folyoyla kapatsak daha iyi olurdu ama ben kapatmadım çünkü folyo çok sağlıklı bir şey olmadığı için.
Oo.
Of. Bunu şöyle bir...
Aslında ters etmesen daha mı güzel olacak sanki ya?
Ama iyi pişer mi?
Hani üstü çıtır çıtır, altı güzel güzel çıtır çıtır.
İyi hadi böyle olsun. Bak şimdi kapak resmi nasıl çıkıyor gör. Pişti mi pişmedi mi? Oldu mu olmadı mı? Güzel mi değil mi? Hiçbir fikrimiz yok. Ama görüntüye bak. Oha çok güzel kokuyor. Ayıptır söylemesi. Ben bu işte anlıyor gibi yaptım. Işık nasıl?
Çok güzel. Çok.
Komik mi Zeynep? Sen de çek.
Bir kamera arkası alayım ben de.
Kamera arkası.
Oha, nasıl suyunu çekti?
Evet on dedi. Ağzını kapatsaydık suyunu çekmeyecekti sevdiceğim. Bunun ağzını kapatsaydık suyunu çekmeyecekti. Şimdi bunu alacağım. Allah'tan ben birazcık sosundan ayırmıştım. Bunu bak alacağız. Buraya atacağız. Acısını versin. Bu bize ölümcül bir acı hissi verecek.
Gerçekten yerini merak ediyorum. <laughs> Ne yapıyor?
Yarın bedeller ödenecek.
Konuştun.
Bedeller ödenecek. Altı böyle. Şimdi şöyle yapalım.
Bence çok güzel oldu.
Bence de. Arkadaşlar Zeynep'e çok attım tuttum. Bir de Instagram'dan paylaştım. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız aşağıdan Zeynep'e nasıl saydırdığımı görmek isterseniz lütfen.
Zeynep'e neler söyledim görmek istersin.
Ama çıtır taraflarını yukarı koy.
Çıtırlarını yukarı koyacağım da altlarına nasıl çıtır olmadığını görsünler. Sonuçta böyle oluyor. Pişti mi pişmedi mi dediğim gibi hiçbir fikrimiz yok. Önce Zeynep'e tattırmayı düşünüyorum. Onda bir şey olmazsa 15 dakika sonra biz tadacağız. Çünkü biliyorsunuz ki bunun üzerine eğer yağlı kağıt ve üstüne streçle yaparsanız benimki gibi suyunu şey yapmaz. Sulu sulu olur. Ben maalesef acemi denemesiyle böyle yaptım. Ama bence yine de bir şeye benzedi değil mi? Bakın şimdi ne yapacağız? Bu da boşa gitmesin diye. Bunları öğren Zeynep, evlenince işine yarar. Zeynep'i çekmiyorsun değil mi? Ünlü o. Çektin mi?
Hayır.
Zeynep çok güzel oldu.
Çok güzel gözüküyor. Biberler beni biraz korkuttu.
Biberler beni de biraz korkuttu. O kadar acı ki mahvolacağız. Bakın kandırmaca yapacağım bak. Çok fazla koymuş gibi yapacağım çünkü hiç aç değiliz. Bunu ortaya dolduracağım. Kandırmaç.
Bence yeter o kadar.
Bence de. Şimdi önce bunu bir tadayım. Zeynep'e tattıracaktım da kıyamadım yine. Çünkü gerçekten ben de o içe bak. Çiğ gibi gözüküyor.
Ha, çiğ gibi gözükmüyor.
Bu ama biliyorsunuz ki vegan köfte yani.
Küçük bir parça aldım.
Korkuyor. Benim adıma korkuyor.
Nafia'nın tadımları böyle. Önce tabağı bitirecek, ondan sonra yorum yapar.
Evet.
Biz böyle hepimiz bekleriz onu akşama kadar.
Aynen.
Hayır bak güzel. Ama mesela bu bir posta daha böyle kızgın yağda kızartılabilir.
Ama bu fırın olayı yumuşak olur fırında yaparsan birazcık yani.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Şimdi Zeynep de tatsın. Ama uzun uzun çiğne.
Korkmaya başladım.
Uzun uzun çiğne. Tuzu az biraz. Tuz koymadım. Soya şeyi koydum. Üfürt.
Zeynep'i göstermiyoruz.
Göster göster.
İşte Zeynep bu.
Tuzu az biraz.
Ya biraz böyle elastik gibi tadı var.
Evet çünkü evet.
Çünkü çok çok glutenli oldu.
Ama böyle mi?
Sensin çok glutenli.
Ben çekeyim ben.
Ha. Alışkanlık böyle yapmak zorunda. Farklı değil mi? Hani elastik olmuş.
Diğeri daha güzel olacak.
Diğerini artık başka bir gün tadarız. Gayet güzel oldu. Öyle diyeceğiz.
Hayır, tadı çok güzel bence.
Beğendim.
Tadı çok güzel ama şöyle sıkıntısı var. Şimdi normal köfteden beklentimiz böyle ağza dağılan ya, bunu çiğnemen gerekiyor. Çünkü gluten böyle bir şey. Şimdi biz çiğnediğimiz için, ilk kez yaptığımız için biraz garip geldi.
Böyle gerçek bir et gibi olmuş yani.
Ha?
Gerçek bir et gibi olmuş yani, çok böyle şey. Yemek gerekiyor.
Çiğnemek gerekiyor sanki şey gibi. Neydi o etin adı? Çok çiğnenen.
Her et.
Hayır ya, bir tane et var. Gerçekten nereye çekiyorsun Zeynep? Sen şey Çağlar gibi. Antrikot mu derlerdi?
Antrikottan ibaret.
Olabilir.
Evet gençler, yedikten sonraki tekrar yorum alayım.
Ben bayağı beğendim.
Ben de bayağı beğendim ya. Yedikçe o kadar güzelleşiyor ki.
Güzel.
Bunlar tuz az geldi.
Evet. Sosu falan da çok güzel olmuş.
Sosu da çok güzel oldu. Her şey çok güzel oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben bayağı beğendim. İşte bir o elastikliği, yani köfte gibi elastik değil.
Evet. Tamam öyle.
Et olarak bunu yapmaya kalksaydık çok güzel bir kıvamı da olacaktı ama bu birazcık daha az buğday gluteni istiyor ki köfte yaptığımız için.
Evet. Yani diğeri biraz daha azdı ama çok güzel.
Ama tadı efsane yani.
Bence yapın. Ama ben çok az tuz koymuşum.
Tadı efsane.
Güzel. Ne?
Ne? Ay çok beğendim. Vallahi beğendim. Yedikçe güzel şey. O zaman Zeynep beni seslendir.
Nasıl?
Seslendir.
Çok güzel. Beğendim.
Kafana göre takıl.
Sevgimi vererek yaptım.
Ha.
O yüzden de çok güzel oldu. Yanlış şeyler söylediysem de şimdiden özür diliyorum. Onlar <laughs> ters bir anıma denk geldi.
O zaman beni takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Zeynep'i çok seviyorum ama şaka yaptım. Hepsi şakaydı. Özür dilerim şimdiden beni affedin. Vallahi yemin ederim şaka yaptım. Şaka yaptım bildiği ve bunu kaldırabildiği için öyle kötü davranıyorum.
Göreceğiz bakalım kaldırabiliyor muyuz yarın.
Bu bizim son görüşümüz arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Hoşçakalın.